Halkalı leke nedir? Bu aralar habire mesajlar gelir sizlere. Halkalı leke için ilaçlar atılabilir falan filan diye. Öncelikle halkalı lekenin ne olduğunu bilelim. Halkalı leke hangi topraklarda, hangi bahçelerde daha fazla görülür ve hangi mevsimde daha fazla görülür? Ağaca ne tür zararları var? Onları bilmemiz lazım değerli çiftçiler. Adana'da bir bahçe halkalı lekeden dolayı, nemden dolayı mantarı hastalıklar çıkması ve ağaçlarda yaprak kalmaması, ilk belirtisi ağacın gövdesinde semptomlar, ondan sonra yapraklarda ve meyvede, tamamen meyvede, bir, meyvede bile burada halka leke var değerli çiftçiler. Geçen sene kışın havalar sert geçti, yağışlı nemli geçmedi. Korkumuz dondu değerli çiftçiler. Bu yıl ise daha çok yağışlı geçeceğini öngörüyorum. Yağışlı geçtiği zaman da don riski olmadığını gösterir. Sadece zeytinlerde halka leke olacağını gösterir. Bu kış da değerli çiftçiler daha çok halka lekeli bir hava olacağını düşünüyorum. Şu anda Türkiye genelinde bir yağmur geçişleri oldu. Yağmurdan sonra da hava yirmi yirmi beş dereceyi gördü ve halkalı leke riski olma ihtimali de arttı değerli çiftçiler. O zaman da bizim bakırlı prepatlar kullanmamız gerekiyor değerli çiftçiler. Siz halkalı lekenin geldiğini göremezsiniz. Halkalı leke geldikten sonra mücadele ederseniz eğer tamamen boş. Önemli olan halkanın, lekenin gelmediği dönemde bakırlı ürünleri kullanmak her zaman doğru bir adımdır. İki yıl önce hatırlarsınız Ekim Kasım'da halkalı leke bir başladı. Koca sezon ağaçlarımız hepsi yaprağını döktü ve meyve olmadı. Ondan dolayı iklim artık tersine dönüyor değerli çiftçiler. Mart Nisan'da beklediğimiz halka lekeler bakarsınız bu sene Kasım Aralık'ta öngörülebilir. Ondan dolayı halkalı lekede bizim daha çok bakırlı ürünler kullanmamız lazım. En yakın bayinize gidip ayrıntılı bilgi de alabilirsiniz oradan. Yani halka lekenin daha çok nemden bir mantarı hastalık olduğunu bilelim ve sonucunda da yaprakların döküldüğünü, ağaçların artık böyle çalılaşma olduğunu ve meyveyi de tamamen mumyalatıp döktüğünü ve yağın da asitinin arttığını bilelim. Kısaca basık yerlerde, sık bahçelerde, sık dikilmiş bahçelerde, taban yerlerde ve e, nemin olduğu yerlerde ve budanmayan bahçelerde bu halka lekeyi daha fazla görürsünüz. Biz daha çok budamalarla, sık dikimden kaçınarak, geniş mesafeli dikimlerden ve her sene budamasını yaparak halkalı lekenin bir nevi önüne geçiyoruz. Ha, sık dikim yaparsanız taban yerdeyse o zaman bakırlı ürünler kullanmanız gerekecek değerli çiftçiler. Tamamen bunun çokluğu ya da azlığı birazcık da iklim, iklimle alakalı kıymetli çiftçiler. Yani bu yıl birazcık halkalı lekeli bir sezon geçeceğini öngörüyorum. Bütün çiftçilerimize de hayırlı sezonlar olsun diyoruz değerli çiftçiler. Adana'dan herkese selam olsun.